Müge Anlı ile Tatlı Sert programının yeni sezonunda DJ Gezgin cinayeti tekrar ele alındı. DJ Gezgin lakaplı radyocu Mehmet Karahan'ın cinayeti bir kez daha masaya yatırılırken şüphelerin odağındaki şüpheli sevgilisi Cemal Durmaz Fatma Karadağ ile karşı karşıya geldi. Canlı yayında yaşanan yüzleşmede taraflar birbirini suçlarken çarpıcı gerçekler ortaya çıktı. Yayına bağlanan görgü tanığı, Cemal ve Fatma'nın imam nikahıyla evli olduklarını ifade ederken, yalanlarını da tek tek ortaya çıkardı. DJ Gezgin'in ablası Fatma Karadağ eski sevgilisi Cemal Durmaz'ı suçladı. İşkenceyle ilgili çelişkili ifadeler yeğen Alim Karadağ'ı cinayetin kilit ismi haline getirdi. Cinayetin kokmaması için buz kalıpları kullanıldığı iddiası da tüyler ürpertti. Fatma Hanım, 6 Şubat'ta sevgilisi Cemal Bey'in kardeşini dövdüğünü, aralarında ne olduğunu bilmediğini, mutfağın kapısını kapatıp öyle konuştuklarını, sevgilisinin başında korumalar olduğu için kardeşinin şikayetçi olamadığını iddia etti. Fatma Hanım, sevgilisinin kardeşine çok kötü vurduğunu, kardeşinin komaya girdiğini ve sonra da komadan çıkamadığını, sonra öldüğünü, polise falan da haber veremediğini zira evden çıkamadığını, sevgilisinden korktuğunu söyledi. Rukiye Hanım, dayısı fenalık geçirdiğinde annesinin, teni sıcaktı, su verdim ağzına su geri çıktı, dediğini, annesinin bir kadına halıya sarıp götürdüler dediğini, annesi işin içinde olmasa dayısının öldürüldüğünü nereden bileceğini sordu. Hanımefendi, hastanede Fatma Hanımlarla tanıştığını, kendi odalarında bir süre kaldıklarını sonra özel bir odaya gittiklerini, Fatma Hanım'ın annesinin, benim oğlum kayboldu, deyip ağladığını, Cemal Bey'in sürekli aradığını, odada kim varsa konuşmak istediğini, Fatma Hanım'ın da odada kim varsa onlara telefonu uzattığını dile getirdi. Hanımefendi, Fatma Hanım'ın sürekli kendisini acındırdığını, kendisini de kandırdıklarını, tuzağa düşürdüklerini, kendisinin o dönem kayıpları olduğundan aklının başında olmadığını, onların da kendisini olayın içine çekmeye çalıştığını belirtti. Olayın geçmişine bakarsak, Manisa'da yaşayan Mehmet Karahan 4 yıl önce şüpheli bir şekilde kaybolmuştu. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelen Fatma Karadağ kardeşini bulmak için Müge Anlı'dan yardım istedi. Mehmet Karahan'ın öldürüldüğü düşünülen bölgede kafatası bulunması üzerine olay daha da netliğe kavuştu. Geçtiğimiz sezon açıklamaları ile herkesi şaşırtan Fatma Karadağ, kardeşini para mevzusu yüzünden dövülerek öldürüldüğünü iddia etmişti. Fatma Karadağ sevgilisi Cemal Bey'in kardeşini dövdüğünü iddia ederek şüpheli olarak onu gösterdi. Fatma Hanım Cemal Bey ile Mehmet Karahan'ın mutfakta konuştuğunu söylemişti. Aralarında bir durum olduğunu düşünen Fatma Karadağ, suçlu olarak Cemal Bey'i gösteriyor. Geçen günlerde iddialara yanıt vermek için programa canlı bağlandı. Fatma Karadağ, Cemal Durmaz'a şu sözleri söyledi, beni odaya kilitleyip kardeşimi öldürdün.
Beni dövdün. Kardeşime vurduğunda yerde yatıyordu. Ambulans çağır dedim, niye çağırmadın? Çağıramam dedin. Bu sözlerin üzerine Cemal Durmaz ise şu sözlerle karşılık verdi, ben sadece güvercin besledim. Fatma bana komplo kuruyor. Fatma, kuyruk acısı olduğu için bana yalan söylüyor. Fatma ile aynı evi paylaşmadık. O evde ben sadece güvercin besledim. Ben sokaktaki hayvanlara da bakıyorum. Henüz DJ Gezgin'i kimin öldürdüğü bulunamadı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında cinayeti açıklığa çıkartmak için araştırmalar devam ediyor.